Sen aspirini nasıl bildin asıl? Aspirini bir insan niye bilir yani? <laughs> Nasıl
Yani ne bileyim, benim gerçekten öyle değişik meraklarım var. Ben nerede çamaşır makinesi, ütü, telefon falan, onların hepsi nerede icat edildi, kim icat etti hepsini biliyorum. Saçma.
Aferin sana akıllı sevgilim benim. De benim bir sorum var. Ütüyü kim, nerede ve nasıl icat etmiş olabilir? Allah aşkına üt- ütüyü icat etmek kimin aklına gelebilir ki?
Yani nasıl icat ettiği bende yok ama bin sekiz yüzlerin sonunda şey, Amerikalı bir matematikçi icat etmiş. Yalnız o değil de ben acayip eğlendim içeride. Çok keyifliydi yani. Ben kesin seneye yine katılırım.
Ee, seneye bu okulda olmayacağını hatırlatmak isterim <laughs> Tolgacığım ama yine de sen bilirsin tabii ki.
Ha, biz bitiriyoruz değil mi tabii? Biz hiç ayrılmasak ya, böyle sınıfta falan kalıyor gibi yapsak böyle ucundan olmuyor mu?
İğrenç bir fikir.
Tamam canım, bir şey demedim yani. Bence de tekrar düşününce çok mantıklı bir fikir değil.
Ya zaten biz ne konuşuyoruz Allah aşkına şu an ya? Ne kadar saçma bir şey konuşuyoruz. Okulu boş verin. Siz şu an güzel bir başarıya imza attınız, tamam? O yüzden bunu kutlamamız lazım. Ne yapalım? Piknik mi yapsak? İyi olur. Pikniğe gidelim. Ne olur böyle küçük küçük sandviçler. Bir şey. Berk, Berk, Berk sen de gelir misin pikniğe? Dördümüz.
Aa, yok ya, ben gelmeyeyim hiç.
Niye oğlum, sevgilim burada işte, gelsene.
Sevgilim burada ama bugün yarın burada olur mu işte orası belli değil. Yani belki ayrılırız, ne bileyim araba çarpar ölürüz ya da hayallerimiz, isteklerimiz değişebilir. O yüzden ben hiç gelmeyeyim ama yine de teşekkür ederim. Çok güzel davet bu. Teşekkür ederim beni de davet ettiğiniz için. İyi eğlenceler sizlere. Görüşürüz sonra.
Anladım kardeşim.
Ne diyorsun şimdi?
Ben yine kalbini kırdım azıcık.
Aa, ben kıyamam sana. Ama o seni affeder. Siz şu ana kadar hep barışsınız. Yani işinize karışmak gibi olmasın ama halledersiniz bence be. Aybek sen gel ama yine de.
Gelirim canım, niye gelmeyeyim?
Gerçekten mi?
Hı?
E hadi o zaman gidelim.
Hadi.
Ya da.
Ha, ama şimdi bir şey almamız lazım. E, küçük sandviçler var ya hani anladın mı onu?
Tamam değil mi?
Alacağız hadi.